Geçtiğimiz yıl üç yıl aşk yaşadığı Rıza Kocaoğlu'ndan ayrılan Hazal Subaşı, yaptığı açıklamayla gündeme geldi. Subaşı, katıldığı bir programda hiç aşık olmadığını belirterek, "Aşka inanıyorum ama kendi kafamdaki aşka inanıyorum. Aşkın emek verilen bir şey olması lazım. Aşık olmadım, belki de yaşımla ilgilidir. Her yerde aşk aşk diyoruz, derinliği gitti, çok dile düştü. Belki de aşk yokluktadır" şeklinde konuştu.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Başrol olduğu Dilberay filmindeki performanıyla parlayan Büşra Pekin'in son halini görenler oyuncuyu tanıyamadı. Pekin, Dilberay filmi için aldığı kilolardan hızla kurtularak imajını değiştirdi. Saçlarını sarıya boyatan oyuncu, oldukça farklı bir görünüme kavuştu. Pekin'in Hasan Can Kaya ile paylaştığı fotoğrafta oyuncuyu tanıyamayanlar estetik iddialarını ortaya attı. Zambiyalı Oliver Tambo ile ilişkisiyle uzun süre konuşulan Selami Şahin'in kızı Meryem İrem Şahin, bu kez başka bir arkadaşıyla görüntülendi. Şahin, gazetecilerin konuyla alakalı sorularını, "Kendisi benim asistanım olur, sevgilim değil, benim başka bir sevgilim var" şeklinde yanıtladı. Oyuncu Birkan Sokullu, sevgilisi Eda Gürkaynak ile birlikte sergide gezerlerken görüntülendi. Çiftin mutlu halleri gözlerden kaçmadı. Gürkaynak'a, Sokullu'yu ailesiyle tanıştırması hatırlatılınca, "Gayet iyi giden bir ilişkimiz var. Hiçbir şey için acele etmiyoruz. Birbirimizi yükselttiğimiz, çok elverişli olduğumuz bir dönemdeyiz" şeklinde konuştu.
Aa, bence de hav hav. Yapma Küntay, saçmalama. Oğlum sen Chucky misin ya?
Düşünce yapısından tut, sabah kalkışların bile ee, başka bir şekilde oluyor.
Böyle gece kalkıp e, ne bileyim böyle ağladığı falan zaman Başak Hanım'a falan muhakkak yardım ediyorsunuzdur ama.
Full yardım ediyoruz. Full.
Hani e, şey bir bebek mi?
Paylaşıyoruz tabii her şeyi.
Hani böyle uysal bir bebek mi?
Hayat her anlamda müşterek tabii paylaşıyoruz.
Evet.
Olmaz mı?
Uysal bir bebek mi?
Seve seve hem de.
İyi ki doğdun Gizem. Sen de iyi ki doğdun dedem.
Yanağından öperim.
Anne çocuk bir sanat sergiliyor burada. Zamanı mı onu çalıştırmanın? Anne kapatır mısın? E çocuk bir şey yapıyor burada, dans yapıyor. <laughs> Bravo! Bravo, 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 bravo.
<laughs> Vermeye de bilirsin abi. <laughs> Sen, sen, sen bugün bana şey ne attın abi bu arada?
Yine yoldu beni.
Adını bilmediğim ama tadının güzel olduğu bir şey ısmarladı hayatım. Ama güzel de bir sürpriz yapmışlar. İsim söylememiştik. Ne yazmış kardeşlerim. Sağ olsunlar. Tadı fena değil hayatım bir yerlerde.
Çok güzel.
Aslan. Babacığım günaydın. <laughs> Uyandın mı?
Şemsiyen de çok güzelmiş, dinozorlu. Nereden aldın? Aa, şuraya basma Aslan. Gel şöyle kenardan bak, benim gibi gel. Hı.
Nasılsınız? Arkadaşlar, evet. Minik, minik gözümde minik bir sorun vardı, onu hallettim.
Yeni ev aldınız kırk milyona. Evet. Haberler şimdi hayırlı olsun diyelim. Yurt dışı tatilini soralım. Yeni ev, yeni hayatın.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Diktik Duy Beni'deki tüm oyuncuları <laughs> almaya.
Ya orada bir güç veriyor senaryo. Ya biz çok enerjiyiz İrem. Burak beni aradı. Aa dedim, ben de Duy Beni için gideceğim dedim. Partnerim çok iyi. <laughs> Çok güzel falan demiştim ya.
Evet, tabii ki de sabahın köründe geldik çekimimize. yedide kalktık, sekizde çekime başladık. Cart cürt. Size hava durumu vereyim dedim. Çok karanlık, bayağı soğuk gibi gözüküyor ama değil. Bakın sweatshirtleyim, üşümüyorum. Neyse yine de montunuzu alın, öğleden sonra bozabilir.
Herkese ça ça çola. Öyle bu şarkılarla çıkıyoruz.
Hava camdan bakınca o, atkımı bile alayım gibi bir havaydı ama dışarı çıktım. Şu, şu bile sıcak.
Kafanı var ya ısırırım, koparırım. Hiç emanet demem. Mahvederim. Oh, mis gibi kokuyor bebek. Daha bu bebek. Neler açıklıyorum ya. Yok ayna meyri, oran büyürü. Neyse ben bugün site müdürümüzle küstüm. Ve ona benimle konuşma yasağı koyduğumu mail yoluyla ilettim. Çünkü beni kırdı. Beni bir öğrenci gibi azar. <laughs> Birikmiş aidatlarımı ödemeyeyim de görün. <laughs> Dava falan açarlar şimdi. Hayır, ben biriktirip ödüyorum. Dur. Sakın öyle bir şey yapmayın. Birikiyor. Ben toplu ödüyorum. Her ay unutuyorum. Aklıma gelmiyor. Neyse küstüm ona. Yani sitenin hisse değerleri falan <laughs> düşerse bu yüzden.
Biraz önce çok garip bir şey oldu, size bunu anlatmak zorundayım. Çok uzun zaman sonra eski okulumun önünden, yani tam olarak önünden değil ama yolundan e, geçiyordum Beyazıt'tan İstanbul Üniversitesi'nin. Ve böyle sonra düşünüyorum işte, aa, ne günlerdi falan. En son iki bin on üçte okula gitmiştim. Ve sonra Spotify'da Shuffle'da o an bu şarkı çıktı. Pass This On. Ve ben bu şarkıyı, The Knife'ın Pass This On şarkısı. Ve ben bu şarkıyı her gün metro dinlerdim. Kulağımda, iPod'umla. Çok garipti gerçekten. Milyonlarca şarkı içinde bu şarkının o an çalması beni aşırı duygulandırdı. Ve nereden nereye dedim. Çok garip, hayat çok garip.